Beyhanın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün Ömer Düz'ü Büyükdüz'e bağlayan yol çalışması var. Oralardayız. Oraları yeniden yapmaya başlamışlardı. Ama yeniden heyelan olmuş. Yukarısı çökmüş, aşağıya gelmiş. Aynen öyle, yine göçmüş burası. Buradan bakınca aşağıları görünüyordu. Burasını böyle kat kat yapmışlar. Şu ortayı da doldurmuşlar. Yukarı doğru. Çok aşağı doğru bayağı bir eşmişlerdi ya. Sonrakiler de doldurdu. Dağlarımız dumanlı dumanlı. Böyle ilkbahar. Havalar bir gün güzel açıyor, bir gün de böyle. Birkaç gündür de böyle dumanlı havalar. Karşısı aşağıya göçmüş. Heyelan olmuş. Kayranlık toprak, değişik bir şey burası. Böyle sert taş değil de böyle tutunca ufalanan bir şey burası. Katmer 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 taş değil yani. Yumuşak taş. Onlar da böyle göçüyor. Burada önceden olmuştu şurada, tam şu karşıda bir kişi vefat etmişti. Ondan sonra durdu burası, yapılması durdu. Sonradan yeniden başlamıştı. Bu sefer gene göçmüş. Bu ara biraz ara verildi. Deprem olan bölgelere gitmiş bu bizim buranın şeyleri, arabaları, çalışma arabaları. Buranın da tam böyle şu görünen yer düz değildi. Burayı doldurdular, oraya doğru doldurdular. Çok şey oldu yani, eski şekli hiç yok. Burası da mı göçtü, ne oldu? Aşağıda bir tane çalışma arabası var. Buralarda zaten duramazlar. Her an buralar kayabilir. Otlar nasıl olmuş? Sanki burası ekilip biçiliyormuş gibi.
Kuş sesleri geliyor ama hava bozuk olunca onların da neşesi olmuyor. Hava güzel olunca nasıl ötüyorlar onlar. Şu karşısı da Büyükdüz'ün Onartak Mahallesi. Bugün çamurlu, her istediğim yere gidemiyorum. Bayağı bir ıslak, yerler ıslak, çamur. Taşlık Darnay, şu Darnay görünüyordu ama şimdi görünmüyor. Bugün bulutlu olduğu için oralar görünmüyor. Bütün emekler boşuna hep gelmiş aşağıya. Burası çok güzel. Ay şuna bak, bahçe gibi aynen. Siyah siyah bir de toprağı. Burada da çalışanların masası. Yemek yemeye, çay içmeye yapmışlar. Bunlar da yeni açıyor daha. Açtı bitti zannettim ama şurada da var bir tane.
Burada da çok var. Açarsa daha açmamışlar. Tavşan kulağı diye bir çiçek bu da. Nasıl güzel var. Bir tanecik açmış. Şöyle dolu buralar. Açtığı zaman çok güzel olacak. İnşallah açtığını kaçırmam açtıklarını. Orada burada tek tek açmışlar. Baharın müjdecisi onlardı. Burayı sanki eşmişler gibi, orada daha bir güzel olmuş onlar. Bunların ağaçlarını şehirlerde parklara, bahçelere dikiyorlar. Çok güzel. Bunlar da yabanlı. Burası da İbrahim abimizin köyü. Buraya Kıran derler. Kıran'daki evi İbrahim abinin. Bak fırını da nasıl bakmış güzelce. O da güzel orası. Oraları temizlemiş. Bayağı bir güzel olmuş. Yapraklar açmaya başlamış yavaş yavaş. Şöyle. Burası da eski Onartan yolu. Böyle yola bağlanan yer burası.
Burası da Büyükdüz'ün eski yolu. İşte kullandığımız yol. Türkeli'ne gittiğimiz yol burası. Şurası heyelan olmuş. Sonra burayı yapmışlar. Yukarıki yolu. Böyle karşıda da Büyükdüz'ün mezarlığı var. Yukarı dedim çıkınca gel dedim. Nasrettin Hoca gibi. O da gelmiyor.